Merhaba arkadaşlar. Bu videomda size güzel bir yazma kenarı oyası yapılışını anlatacağım. Ben şöyle sade yeşil bir rengin üzerine bordo ve <clears throat> altın sarısı bir renk kullandım. Ve araları da böyle renkli renkli boncuklarla süslemeye çalıştım. Bu tamamen kendi tasarım. Yapımı kolay. Gayet de hoş bir oya oldu. Şimdi başlıyoruz. İlk önce şu şekilde iplerimi kenara alayım. Ben biraz şöyle yazmamın tığ battısını yaptım. Anlatımda kolay olsun diye. Şimdi şu yeşil kısımla başlayacağım. Tığı ipe sabitliyorum. Şimdi şu diğerini kapatmış olduğum yerden şu şekilde tığımı sabitledim. Bir zincir aldım ve bir örümcek çekiyorum şöyle orta uzunlukta. Bu kısma 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir alıyorum. Örümceğimin tepesine batıyorum. Tekrardan yine aynı eşitlikte bir örümcek alıyorum. <clears throat> Şimdi 1, 2, 3, 4, şöyle 5. tığ battımı örümceğimi kapatıyorum bu şekilde. 1, 2 zincir, tığımı bir kere doluyorum. 2, 2 şeklinde çıkıyorum. Tekrar tığımı bir kere doluyorum. Önce bir, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Tığımı bu sefer iki kere doluyorum. Yine aynı yuvaya 2, 2, 2, 3 kere de çıkıyorum. Bu 3 trabzan oldu. Tekrar tığımı iki kere doluyorum. Tam tepeye denk gelecek şekilde. Önce bir, sonra 2, sonra 2 alıyorum. Tığımı 3 kere başını doluyorum. Yine 2, 2 şeklinde 4 kere de çıkıyorum. Şimdi bu tam tepeye ben daha önceden ipimi aktarmış olduğum boncuğumu şu şekilde Kapatıyorum. Şöyle. Buraya tam 6 tane, 2, 3, 4, 5, 6, hatta şöyle 7 tane sık iğne yapıyorum ve en son dibe kapatıyorum. Yine bir zincir alıp diğer tığ battımı boş yuvaya geçiyorum, kapatıyorum ve şöyle bir örümcek çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir. Tekrardan örümceğin tepesine kapatıyorum. Yine örümceği çekiyorum. 1, 2, 3, 4, şöyle 5. sık iğnemi, pardon, şöyle kapatıyorum. Bir zincir alıp tekrardan, pardon, 2 zincir çekip tığımı doluyorum. Diğer yuvaya geçiyorum. 2 2 şeklinde tekrardan tığımı doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 kere doluyorum. Önce 2, sonra 2, sonra 2, 3 kere de çıkıyorum. Tekrardan bu sefer önce 1, sonra 2, sonra 2 şeklinde trabzan yapıyorum. Şöyle göstereyim. Tığıma 3 kere başını dolayıp 2 2 şeklinde 4 kere de çıkıyorum ve yine bir tane, ya boncukları ipe aktarırsanız, yani ipe dizerseniz yapımı daha kolay oluyor. Boncuğumu bir zincirle kapatıyorum. Arayı sık iğne olarak kapattım. 2, 3 <clears throat> 4, 5, 6, 7. 8. Sık iğnemi dipteki tığ battıma batıyorum. Burada yine bir zincir çekerek diğer boşluğa geçiyorum. Örümcek alıyorum. Aynı işlem devam ediyor. Yine tepesine 10 zincir. Örümceğimin başını batıyorum. Pardon. Yine örümcekli. Evet arkadaşlar, dip kısmı, yani yeşil iple yaptığım dip kısmı bu şekilde. Örümcek ve şöyle bir tepe şeklinde üzerine boncuk, tam tepeye boncuk ekliyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet hanımlar, ben şimdi dip kısmını şu şekilde tamamladım. Şimdi artık şu renkli iplerle yapmış olduğum yaprakları geçeceğim. Burada ipimi alıyorum. Tığıma sabitliyorum. Ve şöyle örümceğimin tepesine almış olduğum 10 zincirimin tığımı bir kere doluyorum ve zincire batıyorum. Şöyle biraz küçük aldığım için. <clears throat> Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde çıkıyorum. Buraya tam 6 tane trabzan yapacağım. 2, 3, 4, 5, 6. 6 trabzan yaptım. 1, 2, 3. 3 tane zincir alıp geriye dönüyorum ve ilk trabzanın tepesine kapatıyorum. Hatta şöyle 4 olsun, daha kolay dönüş olduğu için daha kolay görünebilsin diye. <clears throat> 1, 2, 3 zincir, bir sonraki trabzan tepesine 1 2 tekrardan çünkü bir sonraki trabzan tepesine 1 2 3 zincir, bir sonraki trabzan tepesine 1 2 3. Bu şekilde 5 tane pimpiriğim oldu ve son 6. pimpiriğimi yine sondaki trabzan tepesine kapatıyorum. <clears throat> Şimdi yine 1 2 3 4 dönüşlerde 4 zincir. İlk pimpirimin tepesine kapatıyorum. 1 2 3 zincir. İkinci pimpir 1 2 3 üçüncü 2 3 ve son pimpirim. Şimdi arkadaşlar burada aynı şekilde 6 tane pimpirik 2 sıra gittim. Şimdi artık <clears throat> kenarlardan daraltmaya başlıyoruz. Burada 1 2 zincir alıp geri dönüyoruz ve ilk pimpiriğe batıyoruz. Tekrardan <clears throat> 3 zincir, 1 2 3, diğer pimpiriğe 1 2 3 ve son tepemize bakın şöyle 1 2 3 4 5'e düştü pimpirik sayımız. Şimdi tekrardan 2 zincir geri dönüyoruz ve ilk pimpiriğe tekrar batıyoruz. 1 2 3. Artık küçültme işlemine geçtim. 1 2 3 1 2 3. Bu ilk başta diğer tarafı geçerken iki tane zincir alıp döndüğüm yere artık batmıyorum. Buradan geri dönüyorum. 1 2 zincirle geri dönüş yapıyorum. Yine ilk baştaki pimpiriği bu şekilde devam ediyorum.
Üçer ortalara üçer zincir alarak aynı işlemi son bir pimpirik kalana kadar devam ediyoruz. Yine sondakine batmıyorum. 1 2 zincirle geri dönüyorum. <clears throat> Şimdi tepe daha düzgün durması için tekrardan iki zincirle tek yuvam kaldı. Onun tepesine şöyle şu şekilde göstereyim. Batıyorum. Buraya 3 değil de tam 1 2 3 4 tane zincirle kapatıyorum ve bir zincir çekerek ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar. Yani yaprağımız böyle çok kolay. Hatta yeni başlayanların bile kolaylıkla yapabileceği bir örnek. Ama böyle tek renk ve koyu renkli yazmalarda çok güzel duran. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Tabii ki birbirine uyumlu olması gerekiyor. Ve ben bu iki rengi birbirine daha güzel uyum sağladığını düşündüm. Şöyle kameramı ayarlayayım. İki rengi kullandım. Hatta daha fazla renk de kullanabilirsiniz. Tabii ki çok fazla renk de hoş durmaz. Tekrardan yine diğer mor rengimi, bordo rengimi alıp yine diğer zincirin tepesine trabzanla başlıyorum. Bir trabzanım oldu. Önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde. İkinci trabzan 3 4 5 6 1 2 3 4. Buralarda 4 zincirle geri dönüyorduk. Ve ilk trabzan tepesine yine aynı şekilde batıyorum. 1 2 3. Ve tekrar anlatıyorum ki hani anlamanız daha kolay olsun.
6 trabzanın tepesine 6 tane pimpirik olacak şekilde ayarlıyoruz arkadaşlar. Yine şimdi son kaç tane? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Yine bu tarafta da 4 zincirle dönüş yapacağım. Çünkü daha daraltmaya, eksiltmeye başlamadım. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Şöyle kamera açısı biraz tam görmüyor şeklini. 2, 3. Evet arkadaşlar, böyle. Şimdi artık eksiltme. 2 sıra 6 pimpirik şeklinde gittikten sonra eksiltmeye başlıyorum ve eksiltmeler için kenardan 2 zincirle başlıyorum artık. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yine 2 zincir dönüyorum. Eksiltmeye devam ediyorum. Araları üçer zincirle her pimpireye eşit şekilde devam ediyorum. 1, 2, 3. 1, 2 dönüş zinciri. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2 dönüşler için. Şimdi son Tepemizi yapıyoruz. Buradan yine iki zincirle dönüp tekrardan aynı yuvaya girip ve yine buraya tam uç kısmı 4 zincirle yaprağımızı bitiriyoruz. Bir zincir alıp ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Ben şimdi diğerlerini de tamamlayacağım ve daha düzgün bir şekilde size göstereceğim. Evet hanımlar, oyamın bitişi bu şekilde. Yani şunu da belirtmek istiyorum. Ben bu örneği tamamen kendi kafamda tasarladım. Hiçbir yerde örneği yoktur. Herhangi bir videosu falan yoktur. Bu tamamen yani kendi tasarımım diyebilirim. Ve ben yine belki bu renk yazma üzerinden size daha farklı, daha değişik örneklerini yine yapacağım. Daha farklı renkler kullanarak. Sizler de lütfen kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Daha doğrusu abone olmanızı rica edeceğim. Sizlerin de umarım beğenirsiniz yani. İnşallah güzel anlatmışımdır. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Yani aslında hiç de zor bir örnek değil. Gayet de kolay. Herkesin yapabileceği şekilde. Siz isterseniz aralara boncuk koymayabilirsiniz. Ama ben boncukların daha şık duracağını düşündüm. Ve aralara boncuk koymayı karar verdim. Ve ben böyle daha çok beğendim. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, Hobi Dünyam adlı YouTube kanalımla size tekrardan başka videolarla, videolar daha doğrusu örnekleri anlatmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.